Of tamam, of tamam, of tamam. Bir dakika görüşürüz. Bir, iki, hoşçakalın bir dakika. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir, iki, üç. Bir dakika. Bir dakika olmadı. Bir dakika.
Çocuk orada bekliyor.
Dur bir dakika, bir dakika. Onu... Bir dakika, bir dakika. Bu arada kaç dakika oldu? Başladı mı? Herkese merhaba. Herkese merhaba. Herkese merhaba. Arkadaşlar evet, bugün büyük gün. Bir, iki.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Daha, bir daha yapalım. Hangisi güzel sonu koyarız. Bir, iki, üç.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Söylüyorum şimdi. <laughs> Bir dakika. Artık başla. Dün... <clears throat> bir dakika. <clears throat> Tamam. Dün Pollop'ta...
Konuş bakayım.
Merhaba deniyoruz. Sesim iyi mi? İyi mi, iyi mi?
Konuş konuş konuş.
Evet millet. Siz de konuşun artık.
Tamam, şu an bakıyorum ses nasıl geliyor.
Bugün Serenay Söyleşisi'nde soru sorup... Bir dakika böyle olmayacak. Bugün Serenay Söyle... Nasıl başlayabiliriz? Bugün Serenay Söyleşisi'nde... Arkadaşlar bugün size Barcelona'da aşık olduğum Barcelona... Arkadaşlar bugün size Barcelona'da metroda... Bir dakika. Bugün... Bir dakika. Bugün size... Bugün size Barcelona metroda aşık olduğum çocuğu anlatacağım. Bugün size bir... Bir dakika olmadı. Buraları keselim. Bugün size bir sır açıklamaya karar verdik. Ama açıklamadan önce ya da o zaman şöyle yapalım. Herkese merhaba. Biz pollop ekibiyle şu an size, evet tamam şimdi oldu. Size bir gerçeği açıklamaya karar verdik.
Devam et Burak.
Duru, buralara gelmiş olabilirsin ama geldiğin yeri de unutma.
Bye. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben ağladım sanki.
Bence şimdi olabilir birazdan.
Bence de şimdi olsun.
Tamam o zaman.
Arkadaşlar ben üniversiteyi kazandığım, üniversite sınavına, arkadaşlar ben üniversite sınavına girdiğim yaz ailemle birlikte. Of tamam. Evet Şevval. Aa, pardon tanımıyormuş gibi olmamız lazım. <laughs> Merhaba.
Tanımıyormuş gibi.
Bir dakika.
Tamam.
Çok mutluyum şu an.
Ben hazırım.
<laughs> Ben değilim.
Ciddi.
Bir dakika. Merhaba.
Merhaba. Ama ben... Bak çocuk orada bekliyor.
Hazır mıyız? Merhaba.
Niye böyle oldu ya?
Su.
Su içtim.
Yani kısaca sonuca bağlıyorum. Arkadaşlar kısaca. Bu arada kaç dakika oldu?
sekiz elli beş.
O süper. Arkadaşlar kısaca. Bu YouTube videosunu yaparak şu an neyle başlıyoruz?
İşit gibisiniz yemin ederim ya.
Bir dakika iyice o kadar kapat ki.
İyi mi bak? Kapatacağım.
O, ama bak o kadar kapat ki anladın mı?
Ha öyleyim çünkü ben.
Hani o kadar kapat ki bak.
Acımasız başlama sen.
Çok doğalsın.
Şarjı da çabuk bitebilir bunun.
Eyvah, biterse ölürüm. Bunu ben çok çekeceğim, sonra hızlandıracağım. Bayağı dön bence. Bak, tükürme kabını ben eline vereyim. Tükürme kabını. Dur bir dakika, bir dakika. Onu videoda söyleyeceğim. Acaba fake line mı versek söylemesi için?
Evet bence de ya. Fake line olursa daha güzel olur.
Ne diyelim mesela, ne desin?
Herkes fake line veriyor.
Pollop nedir diyeceğim. Aslında hayalim şuraya koymak.
E, tutarız.
Böyle. Uğradığımız yerlerden biri de Barcelona'daydı. Bar- Ve uğradığımız yerlerden biri de Barcelona'ydı.
Tamam.
Bir saniye. Şu görünmesin ya. Bunu uyarmıyorsunuz beni hiç, bakın. Melisa.
Efendim.
Ee, bana şey şeyden verir misiniz? Hani çubuk vardı.
Ne yapıyorsun ya bana?
Çok <laughs> seni koyacağız.
Gerçekten bir şey söyleyeceğim. Okuldaki insanlar bunu izleyecekse çok yazık.
<laughs> bir, iki, üç. Pollop nedir?
Hızlı hızlı yürüyorsun, dönüyorsun etrafta. Onu hızlandırıyoruz.
Tamam.
Tamamen kendi etrafında.
Çok tatlı. Bir dakika. <laughs> Tamam, oley.
Oldu mu?
Görmüyorum, gerçekten görmüyorum.
Tamam, görmüyor.
Ee, o <laughs> el sallamayı veririz. Sonucu öyle yapmayacağız çünkü. Sonuçta da diyeceğim ya. Hani ekibe katılmak için.
Tamam, et başla.
Nasıl çirkin? Tamam.
Hadi.
Ee, başka ne diyeyim? Bir sonraki videoda görüşürüz mü diyeyim bir şey. Bir sonraki videoda görüşürüz. Öpücük atalım. Bir, iki, üç. <laughs> El sallayalım. Hadi yapın hadi. Tamam, yapıyoruz mu? E bir. Evet herkes. El sallayacağız. Bir, iki, üç. Hey! Bir dakika görüşürüz ya. Bir, iki, hoşça kalın. Bir dakika. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir, iki, üç. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.